Herkese merhabalar sevgili Yay Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız öncelikle? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da aynı zamanda bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü üçüne, çünkü hepsine bakarsanız üç tane ayrı ayrı mesaj almış oluyorsunuz. Evet, şimdi kartlarımızı oluşturalım. Beni izleyen sevgili arkadaşlarıma en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bakalım bu hafta neler olabilir? Evet, Yay Burcu. Yaylar için olası gelecek. Bu hafta nasıl bir hafta olabilir yaylar adına? Evet, son kartımızdan da alıyoruz. Yay Burcu. Evet arkadaşlar, haydi bakalım neler oluyor, neler bitiyor. Oo arkadaşlar, bakınız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet. Aşk sanki göstere göstere geliyor bakın. Evet, ilişki dünyanızda. Sanki böyle çiçekler açıyor arkadaşlar. Çok güzel bir ambiyans var bakın. İkisi de birbirine aşık. İki kişi birliktelik, bağ-, bağlılık ve barışmayı temsil ediyor arkadaşlar. Evet. Tabii sizin hayatınızda belki, e, şu anda biri olmayabilir ama bir potansiyel var sanki bu anlamda. Yeni adımlar, yeni başlangıçlar neden olmasın? Evet, ya da şu anda, e, E, biriyle birlikte yaşayan arkadaşlarım, e, belki karar aşamaları olabilir. Belki daha iyiye, daha güzele, daha e, doğru tercihler yapmak anlamında. Belki bir evlilik teklifi de olabilir bu arkadaşlar aynı zamanda. Yani aşkı seçtiğiniz bir zaman dilimi diyebilirim arkadaşlar. Evet. Yaylarda böyle güzel e, mesajlar, yeni adımlar neden olmasın? Siz de istiyorsanız. Ee, ikiz ruh da olabilir arkadaşlar. Burada kupa ikilisi olduğu için ikiz ruh bağlantıları, twin flame bağlantıları, ruh eşi bağlantıları da olabilir bazılarınız için. Evet ve e, şunu da söylemek istiyorum. Biraz böyle sıkıntılar varsa, ayrılıklar varsa, belki eften püften ayrılıklar, belki gerçekten çok zorlayıcı e, durumlar da olabilir arkadaşlar bu anlamda. Ama yeniden bir araya gelmek, birbirinize bir şans vermek, ikinci şansı e, vermek, bu da değerli olabilir arkadaşlar. Hani gerçekten o sevgi bitmediyse, e, gerçekten e, o da sizi seviyorsa bir ikinci şans kartıdır bu kart. Evet. Yani aşk göstere göstere geldi arkadaşlar. Oo, çok güzel. Majör bir kart çıktı arkadaşlar. Yıldız kartı. Ve e, tabii en sevilen kartlardandır yıldız kartı. Çünkü bütün aydınlığıyla gelir, bütün güzellikleriyle gelir, e, bütün şifasıyla gelir. E, sizde de sanki böyle bir arınma, bir şifalanma var bakın yıldız kartıyla. Ha, belki bazı arkadaşlarım için hastalık durumları varsa ya da evinizde, hanenizde de olabilir. Belki bunların şifası da gelebilir. Evet, bir arınma dönemi. Ee, aynı zamanda e, huzurlu bir zaman dilimine girişi temsil ediyor arkadaşlar. Artık hiç, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Artık sıkıntılı süreçlerin e, bitmesi söz konusu ve huzur, huzurun gelmesi söz konusu diyen bir karttır. Çok güzel. Ee, umut ışığıdır yıldız kartı. Yıldızınızın parlamasıdır. Böyle çok güzel parlayacağınız, pırıl pırıl parlayacağınız bir dönem. Belki yaptığınız işlerle de olabilir bu arkadaşlar. Evet, tam da o umutlarınız yeşeriyor. Hani bazen umutsuz kalıyoruz ee, ve çok sıkıntılı günler yaşıyoruz hayatımızda. Ama sanki bunlar gerçekten artık e, bir çırpıda gidiyor ve o e, güzel yıldız kartının aydınlığı sanki sizi e, böyle çok güzel sarmallayacak arkadaşlar. Evet, aynı zamanda ilhamları temsil ediyor. Yani e, yukarıdan gelen ilhamlara dikkat edin. Sanatsal faaliyetlerle olabilir mesela. Hani sanatla uğraşıyorsanız. E, doyumu temsil ediyor. İlham, doyum ve inanç. İnanırsan her şeyi yapabilirsin diyen bir e, mesajı da var aynı zamanda sevgili arkadaşlarım. Çok güzel çıktı. İki kartta e, Gerçekten de bize güzel enerjilerle geldi. Bakalım üçüncü kartımız tarotlarda ne geliyor? Evet, burada da bir seçim var. Hava ikilisi. Bakın burada bir kişi durmuş. Burada da bir seçimler var. Biraz hava böyle karlı, biraz buzlu, biraz ne yapacağınızı bilemiyorsunuz sanki. Yani kararsızlık içinde olacağınız bir hafta olabilir bazı durumlarla alakalı. Hani burada ilişkilerle güzel mesajlar verdi. Yıldız kartı da çok güzel mesaj verdi. Ama burada biraz e, durmak, düşünmek gerekiyor sanki. Ben e, kararsızlığın içinde kaldım, ne yapacağımı bilemiyorum dediğiniz bir noktadasınız. Bakın burada mıhlanmışsınız, duruyorsunuz arkadaşlar. Hani bazen e, gerçekten e, çok zor oluyor bir şeyleri seçmek. Belki çok yakın bir e, durum oluyor. O yüzden hangisini seçemiyor, e, hangisini seçemiyor olabilirsiniz bu anlamda. Ha, biraz da kafa karışıklığı varsa iyicene böyle biraz sıkıntı oluyor. Ama tabii ki eninde sonunda bir e, durum olacak arkadaşlar. Yani birinden birini seçmeniz gereken bir durumun içindesiniz sanki bu hafta. Buna hazırlıklı olun. Evet, devam edelim. Evet, bir de sabır kartı çıktı. Sabretmeyi sever misiniz bilmiyorum. <laughs> Bazıları gerçekten iyi sabrediyor. Ama bazıları sabırsızlık e, gösterebiliyor bazı durumlarda. O yüzden de diyor ki size acele etme, dur diyor biraz. Biraz sabret diyor. Hani sanki siz bir şeyleri bekliyorsunuz hayatınızda ama o e, biraz daha sonra gelecek gibi. Ama biraz da şunu da söylüyor, esnek de ol diyor. Esnek ol. O geldiği zaman, gelmesi gerektiği zaman gelecek diyor arkadaşlar. Artık biraz bir şeyler için sabredeceksiniz. Bakın burada da bir saat var. Ve o saat işliyor. O saat ama sizin lehinize işliyor arkadaşlar. Burada. Evet, bir meleğin bakın. Şurada bir melek, burada da bir saat. Ama eninde sonunda geliyor arkadaşlar. O yasal durumlarla alakalı böyle biraz durumlar var mı? Evet, sözleşme kartı çıktı. Ee, işe girmek anlamında bir sözleşme, bir akit olabilir bazılarınız için arkadaşlar. Bir ortaklık olabilir. Ee, e, ortaklık ilişkisi, sözleşmesi olabilir hayatınızda. Ee, ve aynı zamanda mal alım ve satım anlamında da bu kart bize mesajlar verir. Hani bu zaman diliminde bir ev almaya niyet etmek, o istediğiniz evi almak ya da satmak, tam tersi.
Ya da araba olabilir. Hani büyük meblağlardan bahsediyorum. Ee, böyle bir durum olabilir. Yani arabanızı almak ya da satmak anlamında. Ve tabii ki burada da bir adaletin kılıcı var. Sanki adaletin kılıcı da tecelli edecek bu zaman diliminde. Hani size yap-, yapılan haksızlıklar falan varsa bunlarla alakalı olabilir belki arkadaşlar. Ha, ya da, e, davalar söz konusu, boşanma davaları, velayet davaları, bunlarla haşır neşir olan arkadaşlarım da olabilir. Evet, yani bir sözleşme sizi bekliyor. Dediğim gibi mahkemelerle biraz haşır neşir olacağınız ama tabii ki, e, doğru olanı yapacağınız bir zaman dilimi arkadaşlar. Burada biraz ekilenler de biçiliyor sanki. Hani yapılanlar, yapılmayanlar, verilen sözler ama yerine getirilmeyen sözler de olabilir hayatınızda. Aa, çok güzel. Sonrasında da güzel bir enerji çıktı topluluk kartıyla. Evet, topluluk kartı hayatın güzel yanlarıdır. Ee, arkadaşlarınızla etkinleşmektir. Ve aynı zamanda nişan, düğün bunları temsil ediyor. Bakın burada da bir su ikilisi vardı. Burada da çok güzel özdeşleşti kartlar. Yani burada bir nişan, düğün olabilir yakında. O yüzden biraz o etkinliklere gitmek, işte arkadaşınızın nişanı olabilir, sizin olabilir. Evet. Ya da sadece bir yerlere gidip etkinleşmek, hayatın artık güzel yönlerini görmek, tatile çıkmak. Evet ve aynı zamanda bir bebek haberini de söyleyebilir arkadaşlar. Evet, hanenize cici bir bebek gelebilir bu zaman diliminde. Belki hamile olan, e, kişiler de vardır aramızda. Evet. Bazen çünkü yazıyorsunuz. Evet. Alt deste bakalım ne diyor? İyileştirmek diyor. Evet, bakalım burada da bir şifa enerjisi vardı. Bakın yıldız kartıyla şifalanma, arınma. Burada da güzel bir enerji çıktı. Diyor ki sizi şifacı rolüne hazırlayan zorlu bir inisiyasyon sürecinden geçtiniz. Gücünüzden şüphe etmeyin. Yani sen gerçekten bir şifacısın, inisiyasyonunu da almışsın diyor arkadaşlar. Evet, yani kendinize şifa verebilirsiniz. Sevdiklerinize şifa verebilirsiniz aynı zamanda. Evet, yıldız kartı. İki tane yıldız kartı çıktı. Çok güzel oldu. Demek ki dilekleriniz gerçekleşiyor. Çok güzel bir zaman dilimi sizin için. O ışığı görüyorsunuz hayatınızda. Ee, ilişkilerinizde de olabilir, ilişkilerinize de yansıyabilir. Güzel bir arınma, şifalanma sizi bekliyor bakın. Çok güzel çıktı. Tabii, e, ard arda çıkan kartlar farklı destelerden daha da çok o enerjiyi yükseltiyor arkadaşlar. Evet, burada da yıldız kartı.
Ee, yıldızları hedefleyin, mevcut olanla yetinmeyin. Hedefinizi daha yükseklere koyun, daha sonra, pardon, daha iyisini hak ediyorsunuz diyor. Evet, burada gerçekten hani bir şeyle yetinmemek, kendinize inanmak, güvenmek, yapacağınıza inanmak çok değerli olacak. Hani böyle biraz sıkıntı çekiyorsanız bu anlamda arkadaşlar. Evet, lütfen hedef belirleyin. Yani yapamam demeyin. Her şeyi yapabilecek güçteyiz her, her birimiz arkadaşlar. Evet. Ve her zaman siz en iyisini hak ediyorsunuz canlar. İşbirliği diyor. Demek ki bu zaman diliminde biraz işbirliği olabilir. Hanenizde, evinizde, arkadaşlarınızla böyle bir durum olabilir. Açık fikirli olun, insanlarla işbirliği yapın. Her şeyi tek başınıza halletmenize gerek yok. Hani burada biraz dayanışmadan bahsediyor. Hani bir şeyler için hayatınızın bir bölümünde bir e, dayanışma e, olabilir. Hani sevdikleriniz size yardım edebilir bu hafta. Sevgili arkadaşlar, o işbirliğiyle sanki e, bir şeyleri bir çırpıda bitirebilme durumu. Evet. Kartlarımızı sunduk sevgili arkadaşlarım. Bakalım buradan bir kart seçeceğim. Ne geliyor? Buradan gelen kart ne bakalım? Rüyalarına bak diyor. Tabii rüyalar çok önemli. Aslında burası rüya. Biz yanlış biliyoruz. Burası rüya arkadaşlar. Yukarısı değil. Evet. Rüyalarına bak. Gördüğün rüyaların farkına var. Sana rüyalarında rehberlik ediyor ve yol gösteriyoruz diyor. Ama tabii unutuluyor rüyalar arkadaşlar. Yazmak gerekir. Şimdi soru cevap yapıyorum. Üç tane kart seçeceğim. Bakalım neler gelecek. Üçüne de lütfen sorunuzu sorun. Biraz bekleyeceğim. Sonra açacağım. Evet canlar. Birinci kartımız belirsiz. Şu anda önünüzü göremiyorsunuz bununla alakalı. Aa, ikisi de belirsiz çıktı arkadaşlar. Demek ki bir belirsizlik var. Daha sonra bir daha sorabilirsiniz. Ee, evet, burada da yakında netleşecek diyor arkadaşlar. Bu durum. Güzel. Eril dişil. Haydi bakalım ne diyor.
Eril diyor ki ilk adımı senden bekliyorum. Evet, o adım atmak istemiyor, karşısındaki adım atsın istiyor. Dişiller de diyor ki saf sevgiyi bir tek sende buldum diyor. Güzel mesaj. Evet arkadaşlar, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yorum yapmayı unutmayın.